Değişiyor. Yeni bölümde Halil İbrahim artık tüm kartlarını açık oynayacak. Cengiz ve Kaan'a karşı içindeki öfke giderek büyürken, İskender onunla yeni bir anlaşma yapmak için masaya oturacak. İskender, Kaan'ı Cengiz'in tehlikeli planlarından kurtarmaya çalışırken, Gamze'yi de bu mücadeleye sürükleyecek ve Cengiz'e karşı büyük bir savaş başlatacak. Öte yandan, Kemal ve Gazel evlilik yolunda önemli bir adım atarken, Zeynep ile Halil İbrahim de içinde bulundukları karmaşık durumdan çıkmak ve her şeyi yoluna koymak için çabalayacaklar. Ancak, Ferhat'ın öfkesi ortamı iyice gererken, Damla ise annesinden aldığı fikirlerle Fikret'in Esma'ya olan aşkını kendi lehine çevirmek için yeni bir plan yapacak. Tüm bunlar yaşanırken, Kemal, Esma ve Halil İbrahim'in sahte evliliğini öğrendiğinde, ailesinin Halil İbrahim'e karşı durmasını isteyecek. Hudutsuz Sevda'da büyük hesaplaşma başlıyor. Görüşlerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Ateş Film Kamerası.